Sarsılıyor. Arkadaşlar gene bir tane bomba düştü. Ve bombadan sonra tekrardan yağmur yağıyor. Şuradaki yeri tamir edemedim. Ama şehrimi bayağı ilerlettim. Şu bomba işlerini kim yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Şu adam var ya, o adamla veya şu Creeper kafalıyla bir ilişki var ama vallahi bilmiyorum. Bu bölüm ne olacak hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Evet, yağmur yağıyor. Seller akıyor. Açalım kapımızı. Bu arada ben ayarlar kısmından bir şey yapacağım. Buradan global kaynak paketlerinden etkin M paketlerime bakalım ve ha, evet, bunu etkinleştirecektim de etkinleştiremiyorum. Başka zaman etkinleştiririm. Mezar taşı etkinleştirecektim de etkinleştiremedim. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakın bayağı bir cevherlerim var. Zümrütüm falan var. Anıtkabir yaptım buraya kocaman, bakın. İsterseniz size bir gezdiririm. Evet, bu Anıtkabir'i şöyle hava durumunu açık yapıp saati de gece yarısı yapıp, evet, buralarının altında arkadaşlar ışık taşı var. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi. Ve neredeyse halıyla kaplı tüm yerlerin altında ışık taşı var. Böyle giriliyor arkadaşlar. Ve buradan iniliyor. Burada İsmet İnönü'müzün mezarı var. Bu arada bir hafta önce yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız oldu. Bayramı da kutluyorum. Burada tablolar var ve burada da Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün mezarcığı var. Buraya çiçekler koydum. İsmet İnönü gibi. İsmet İnönü'yü bir yere koymadım. Önümüze koydum. Atatürk gibi böyle ortaya çok güzel bir yere koymadım onu. Neyse, buradan çıkıp Anıtkabir'imize tekrardan bakıyoruz. Bence çok güzel oldu. Artık sabah yapabilirim. <laughs> Tamam. Arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Şimdi beraber şehri düzenleyeceğiz. Filan işte. Creeper kafalıyla ilgili bilgiler filan toplamaya çalışacağız.
Evet. Burada kocaman yarıklar var arkadaşlar. Burada ve burada. Ender sandığımda da bunlar var. Hazırlık. Bu sandıkta evet. Bunların hepsini önceden, çok çok önceden. Yani bir video önceden hazırlamıştım. Şimdi elimi tamamen boşaltıp yeni evlerin malzemelerini alabilirim. Sandık tamamdır. Buraya yeni evler yapacağız arkadaşlar. Şehrimizi büyüteceğiz. Creeper kafalıya ilgili bilgiler falan toplamaya çalışacağız. Evet. Belediye binamız, Anıtkabirimiz, hapishanemiz var arkadaşlar. Galiba daha önce göstermemiştim. Şuradan gidelim. Arkadaşlar hapishanemizin içine giren çıkması imkansız. Hapishane. Bakın. Burada kapıyı açıyorsunuz. Tamam mı? Bu en küçük hücre. Üstünde gördüğünüz gibi ana kayası var. Hepsinin üstünde bunların. Yani bir tane hücreden birinin çıkması imkansız. Şöyle. Şunu kıralım. Aa, taşları çıkmadı. Tamam. Bu arada arkadaşlar oyuna paketler geldi. bir yirmi iki geldi yani. Pristamik kristalleri koyalım. Ve hücremizin kapağını kapatalım arkadaşlar. Kısaca buraya giren çıkması imkansız. Burayı da cezalarına şeyin cezalarına göre belirliyoruz zaten. Şeyin işte belediye binasının cezalarına, yani şeylerin anayasanın cezalarına göre belirliyoruz. Neyse biz ilk evimizi yapmaya başlayalım. Polisim. Dur bir dakika, baltam falan vardı benim. Elmas baltam. Ve evet, bunlar düzenli işime yarar. Ne? Hı? Nasıl? Ha. Tamam. Bunları dizelim. Gene yanlış yere koydum. Tım tım tım. Güzel güzel evler yapacağız. Evlerin içinde ücretsizden birer sandık olacak. Şöyle kıralım.
Kürek de yapmış mıyım? Heh, yapmışım. Küreği de ne yerine koyalım? Merdiven yerine koyalım. Merdivene ihtiyacımız yok. Tıp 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 tıp. Yaratıcı modda gibi kırıyorum kürekle. Elmas kürekle. Tıp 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 tıp. Tüm toprakları kırdım. Geri kalan ise tahtaları yerleştirmek. Ve yerleştiriyorum. Hı. Tamamdır. Ah. Şimdi ise kapımı koyabilirim. Bir, iki. İlk altmış dörtlüğümü kullandım. Şimdi cam kısımlarını yapalım evimizin. Ve eve buradan ah şöyle cam çekelim. Evet. Güzel. Tamamdır. Camlarımızı koyalım. Evet. Bence güzel gözüküyor şu anlık. Şöyle bir yol çekelim. Hatta böyle yapmaya gerek yok. Merdivenim var zaten benim. Şöyle alalım. Bunu şey yerine koyalım. Ee, şu otuzluk yerine koyalım. Merdivenlerimizi dizdik. Çıktık. Ve eh, evin çatısını yapmaya başladık. Evin ışığını nasıl yapsam? O da bu tahtaları aldığım sandıkta vardır. Bir evin yapılması için neredeyse her şeyi koymuştum.
Koyalım. Hı. Ve çatı tahtamızın son kısımlarını da koyduğumuza göre evimizin kalan tek şeyi, ah düştüm. Hı. Merdivenleri alalım. Tüccar kardeş, ne oldu? Anıtkabirimizi beğendin mi? Bak gel, Anıtkabirimiz var burada. Ona bakmadan geçme tüccar kardeş. Neyse. Bu odada bir gariplik vardı, neyse. Şimdi fıtı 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 koşu, koşup tabii ki ne yapacağız? Benim katımdan ışıklarımızı alacağız. Almayı unutmuşum galiba. Hatta benim elimde var mıymış? Yok, tamam. O zaman benim katımda vardır. Burada ışık var. Aa. Hmm. Ender sandıkta o o da yokmuş. Hapishaneden bir tane almıştım. Crafting table yapacağım. Bir tane crafting table kesinlikle lazım olur. Şimdi şey yapmam gerekiyor. Neydi? Işık, evet. Işık yapmak için evet, crafting table'a ihtiyacım vardı. Işık taşı için bu ne? Hmm. Peki fener için ne gerekiyor? Oo, meşale. En kolayı meşale olur. Ama meşale nasıl yapacağım? Tamam. Aa, dur bir dakika. Bim vardı ama Bim'de olmaz ki. Ne bir... Aa, çok yüksekten düştüm. Bim nerede? Bim, bim, bim. Heh, burada. Bim'e bir bakalım.
Heh, geldim. Buraya bakalım. Aa, varmış. Çok güzel. Fener varmış. O zaman fenerimizi alalım. Nerede yaptığımız bina? Evet, bura olması gerekiyor. Fenerlerimizi koyduk. Ha, çok da uykum geldi. Artık güzel bir uyku çekebilirim. Önce evime gitmem gerekiyor. Şu altın kata da hiç bakmadım he. Creeper kafalı falan orada olabilir mi? Bilmiyorum. Bulursam hapse atacağım ama. Çünkü hak ediyor zaten. Hak edenleri hapse atarız kardeşim. Neyse. Ben uy ben uyuyayım. Ah.
Ah be, şu yarıktan kaçıp kurtulabildim. Denizde bu kata gelmeyi hiç istemez. <laughs> Bu kata gelmeyi akıl bile etmez. Üst katta uyuyordur şimdi. Mışıl mışıl. Mışılını göstereceğim ben ona. <laughs> Önce beni görmesi gerekiyor. Ondan sonra ne yapması gerektiğini biliyor zaten. Hapse atmaya karar verir. Ben de son anda kaçarım ve şehri terk ederim. Ha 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 ha.
Ha. Kalktım be sonunda. Gerçekten şüphelenmeye başladım şu alt kattan. Bir inip bakayım. Buradasın demek ki. Eller yukarı. Eller yukarı.
Tamam. Hehe vay.
Eller yukarı.
Ne oldu? Beni yakalayamadın mı?
Seni şimdi yakalı. Hı? Hı? Nereye kayboldun? Nereye kayboldun? Ha? Ha?
Aşağıdayım.
Ha? Demek oradasın. Gel buraya. Ha! Artık kaçacak yerin yok. Artık kaçacak yerin yok.
Biliyorum. Ama
Ama ne?
ama
Hı? Gel buraya. Hı. Koş. Ne? En küçük hücreye hoş geldin. Heh, geldin. Görüşürüz.
Hayır, lütfen beni hücreden çıkar.
Önce bana yardım edip kötü adama yardım et, etmemeyi düşüneceksin. Creeper kafalı. Ah. Bugün de gene bir şey yaşadık. Creeper kafalının diğer kafası da burada. Ah, aldım. O da odamda süs kalır. Odama koyayım da öyle videoyu bitireyim. Şu altın katı da tüm katları herhalde tamamen tamir ederim. Heh. Buranın yarısının bölünmesi de kötü oldu aslında. Neyse. Şöyle burada bir ana olarak Creeper kafalının kafası kalsın. Evet. Şu diğer oyuncunun kafasını da patlatmasaydım keşke ya. O da süs olarak kalırdı. Ama neyse. Uyum güzelce de sabah güzel güzel bitiririm. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Ay ay ay, ay ne oluyor ya? Ah. Şimdi videoyu bitirebilirim. Şu şekilde. Ve üçüncü, aa, üçüncü şahıs önden diyemedim. Üçüncü şahıs önden. Heh. Evet arkadaşlar, bu videoyla bu videoda birlikte Anıtkabir'imizi gezdik beraber. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum tekrardan. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün ne yaptık? Bugün beraber bir sürü şey yaptık arkadaşlar. Anıtkabir'i gezdik. Sonra hangi birini hangi, hangi birini sayayım? Anıtkabir'i gezdik. İşte şey yaptık. Yeni evler yaptık. Bir tane yapabilsek de. Creeper kafalıyı da durdurduk arkadaşlar. Onu bir sonraki videoda çıkartırım. Evet. Bize de yardım etti ama kötü adama da yardım etti. O kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünlük görüşürüz. Ve bye. Bye. Ah, karakterim içine girdi.